Değerli MYK üyem, değerli Muratpaşa Belediye Başkan Yardımcım ve değerli okul müdürümüz, sevgili veliler, değerli yol arkadaşlarım. Öncelikle bu etkinliğe katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. En önemli teşekkürü de tabii buradan geçtiğimiz yıllarda da olduğu gibi öğrencilerimize ediyoruz. Çünkü gerçekten 14 yıl oldu. Burada gördüğünüz afişler 14 yılın aslında 14 yıldır öğrencilerimizin bu alanlarda ürettiği ürünlerle geçti. Bunun ilk 3 yılını kitaplaştırdık. Diğer yıllarında kitaplaştırma noktasında çalışmalar yürüteceğiz önümüzdeki günlerde. Gerçekten ilk başladığımızda 2009 yılında barışla başlamıştık. Başlığımız barıştı. Bu yılki konu başlığımızda demokrasi. Her iki başlığında ne kadar günümüz açısından önemli olduğunu, ne kadar çok ihtiyacımız olduğunu ve önümüzdeki yıllarda da aslında bu iki kavramın, bu iki konunun tartışılması, değerlendirilmesi ve bizi yönetenler tarafından aslında bize dayatılan anlayışlara karşı bizim de bu iki kavram üzerinden nasıl yol almamız gerektiğini bize gösteriyor. Bu yönüyle önemli olduğunu düşünüyoruz. Biz Eğitim Sen olarak elbette bir emek ve demokrasi mücadelesi veriyoruz. Bu bizim temel mücadele alanımız. Ama sadece bu alanla sınırlı bir mücadelenin de toplumu değiştirip dönüştürme adına gençlerimizi düşünme, üretme, sorgulamaya yöneltme adına yeterli olmadığını biliyoruz.
Tamam, çek. Şimdi sadece öğrenciler. Öğrenciler daha iyi.